Bir dahiyi ne kadar tanıyabilirsiniz? Yaşadılar ve öldüler. İsimleri tarihe kazındı. Olağanüstü insanlar olağanüstü işler yaptılar. Ancak çok azı geleceği görebilmişti. Atatürk'ü bile etkiledi. Kusursuz bir zeka, sessiz ve gizemli bir adam, beklenmedik bir suikast ve nihayetinde ölümsüzlüğe ulaşmış bir hayat. O, Jules Verne, gelecekten gelen dahi. Yıl iki bin yirmi beş. Bir roket NASA tarafından uzaya fırlatılıyor. İnsanlar internette görüntülü görüşüyor ve bir hayalet şatonun koridorlarında dolaşıyor. Peki yüz altmış yıl önce bir adamın bu anları ve çok daha ötesini yazdığını söyleseydim inanır mıydınız? Videoyu izlerken bu adam bunları nasıl bilebilir diyeceğinize emin olun. Jules Verne sekiz Şubat bin sekiz yüz yirmi sekizde Fransa'nın Nantes şehrinde varlıklı bir avukat babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. O her zaman farklı bir çocuktu. Denizci olan dayısının anlattığı hikayelerden etkilenen Jules Verne, on bir yaşındayken gizlice bir gemiye binip Hindistan'a gitmeye çalışırken babası tarafından son anda yakalanır. Ve o anda bundan sonra yalnız hayal dünyasında seyahat edeceğine dair babasına söz verir. Aile zoruyla hukuk eğitimi almış olsa da onun hayali yazmaktı. Hem de kimsenin yazamadıklarını yazmak, kimsenin düşünemediklerini düşünmek. Jules Verne'in yaşadığı yıllarda henüz dünya buharlı makineler dönemini yeni yeni yaşıyordu. Trenler ve gemiler buharla çalışıyordu. Fakat o bin sekiz yüz altmış beş yılında bir kitap kaleme alır. Ay'a Yolculuk. Bu kitapta üç kişilik bir mürettebat uzay kapsülüyle Ay'a gitmektedir. İlk defa Ay'a bu kitaptan yüz dört yıl sonra bin dokuz yüz altmış dokuz yılında giden Apollo on bir uzay aracı mürettebatı üç astronottan oluşmaktadır. Jules Verne'e göre uzay aracı Florida'dan fırlatılıyor. Çünkü en uygun nokta orasıdır. Ve tesadüfe bakın ki Apollo on bir de Florida'dan fırlatılmıştır. Aslında bu bir tesadüf değil. NASA'da kendilerinden yüz yıl önceki Jules Verne gibi en uygun noktayı Florida olarak hesaplamıştı. Ve ilginç olan Jules Verne Florida'ya hiç gitmemiştir. Jules Verne uzay kapsülünün alüminyumdan olması gerektiğini yazmıştı. Apollo on bir kapsülleri yüzde yüze yakın oranda alüminyumdur. Jules Verne'e göre uzay kapsülü dünyaya dönerken hızı çok yüksek olacağı için Pasifik Okyanusu'nda suya iner ve A B D donanması tarafından kurtarılır. Apollo on bir kapsülü bin dokuz yüz altmış dokuz yılında aynı şekilde Pasifik Okyanusu'na iniş yapmış ve A B D donanması tarafından kurtarılmıştır.
Ayrıca kitabın devam versiyonunda karakterler uzay kapsüllerinin yörüngesini nasıl değiştirebileceklerini tartışırlar. Kapsülün dışında güneş ışığının basıncını kullanarak ışıkla yelken yapabileceklerinden bahsederler. Bu fikir günümüzde NASA ve diğer uzay ajanslarının gezegenler arası seyahat için test ettiği güneş yelkenciliği, Solar Sail teknolojisinin temel prensibidir. Jules Verne tüm bunları yazdığı zaman uzaya gitmek hayalden ötesi değildi. Fakat o gitmiş gibi gerçekleri yazmayı başardı. Nasıl bir öngörüyle, nasıl bir zekayla karşı karşıyayız farkında mısınız? Bunlar sizi heyecanlandırmadı mı? Merak etmeyin, çok ama çok daha fazlasını göreceksiniz. Şimdi yayıncısının saçma bulduğu için yüz otuz bir yıl boyunca basılmamış ve bin dokuz yüz doksan dört yılında yayınlanmış olan eserindeki akıl almaz öngörüleri konuşacağız. Kitabın adı yirminci Yüzyılda Paris ve kitap bin dokuz yüz altmış yılının Paris'ini anlatıyor. Jules Verne'in yazdığına göre Paris'te benzinle ve gazla çalışan arabalar olacaktır. Hatta kitabında bu araçlar yüzünden hava kirliliği yaşanacağını bile belirtmiş. Oysaki Jules Verne bu kitabı yazdığında at arabası ve buharla çalışan hantal makinelerden başkası yoktu. Ve Paris'te bir metro hattı, ayrıca elektromanyetizma ve yüksek basınçla hareket eden yüksek hızlı trenlerin olacağını yazıyor. Yüksek hızlı trenler. Durun, bunlar daha bir şey değil. Artan araba sayısından dolayı trafik yaşanacağını ve yolların genişletileceğini, şirketlerin seri üretim gıdalar üreteceğini, bu gıdaların abonelerin evlerine iletilebileceğini, sokakların ve evlerin ise elektrikle aydınlatılacağını, eğlence endüstrisinin para kazanmaya odaklı, müstehcen sahne oyunları ve çıplaklık içeren gösterilerle domine edileceğini, kadınların tüm meslekleri erkekler kadar yapabileceğini, zenginlerin eğitim kurumlarını dahi yönetebildiğini ve daha nicelerini yazmış. Ben geleceği görmek diye buna derim. İşin ilginci, Jules Verne yirminci yüzyılda Paris isimli kitabını yazdığında tarih bin sekiz yüz altmış üçtü ve yayıncısı bu kitaba baktığında böyle bir kitabın onu rezil edeceğini ve yeni başlayan kariyerini bitireceğini söylemiş ve kitabı basmamıştır. Kitap tesadüf eseri Jules Verne'in torunu tarafından bulunmuş ve bin dokuz yüz doksan dört yılında, yani yazımından tam yüz otuz bir yıl sonra basılmıştır.
Hadi biraz daha şaşıralım. Jules Verne'in ölümünden sonra bazı eserleri oğlu tarafından yayınlanır. Bunlardan biri de iki bin sekiz yüz seksen dokuzda adlı eseridir. Aynı kitapta Jules Verne, insanların küresel bir iletişim ağı kurduğunu, bu sayede çok uzaktaki insanlardan anında haber alıp yazışıldığını ve hatta binlerce kilometre ötedeki insanların ses ve görüntülerini anlık olarak ileterek görüşebildiklerini yazmıştır. O küresel iletişim ağıyla interneti öngörmekle kalmıyor, günümüz görüntülü konuşmalarını da biliyor. Ve bunu sağlayan teknolojiye fonotelefot adını vermiştir. Ona göre haberler ve bilgiler artık kağıtlara basılmak yerine bu ağ üzerinden anında paylaşılacaktır. Direkt olarak günümüz haberciliğini söylüyor. Bankacılar ve iş adamları bu sistemi kullanarak hesaplarına uzaktan erişebilir ve küresel olarak anlık finansal işlemler yapabilirler. Hepimizin yaptığı gibi değil mi? Bu kadarını nasıl bilebildi gerçekten inanılmaz. Jules Verne bu romanında gelecekte sanata ve edebiyata değer verilmeyeceğinden korkuyordu. Romanda bir kurumun talebe göre otomatik olarak müzik yapabilen, çeşitli enstrümanların sesini çıkarabilen bir makine kullandığından bahseder. Daha önce yapılmış birçok müzik bu cihazın içerisinde saklanmakta ve çalınabilmektedir. İnsan müzisyenlere ihtiyaç artık azalmıştır. Bu da ancak yakın zamanda hayatımıza giren bir teknolojidir. Aynı zamanda ileride idamların asılarak değil, elektrik verilerek yapılacağını da yazıyor ve onun yazısından yıllar sonra bu idam yöntemi Amerika'da uygulanmaya başlıyor. Hikayedeki karakterler tarımsal verimliliği arttırmak için hava durumunu değiştirmeyi tartışırlar. Bulutlara kimyasallar sıkarak veya büyük ölçekli hava akımlarını yönlendirerek kurak bölgelere yağmur yağdırmayı planlarlar. Bu, yirminci yüzyılda geliştirilen bulut tohumlama teknolojisinin ve günümüzde hala tartışılan daha büyük ölçekli iklim mühendisliği projelerinin on dokuzuncu yüzyıldaki ilk tasvirlerindendir. Günümüzde bulutların içine belirli kimyasal maddeler, uçaklar ya da yer tabanlı roket sistemleriyle enjekte edilir. Çin, Amerika, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan bu konunun üzerinde oldukça sıkı duruyor. Hatta Suudi Arabistan bu şekilde ülkesindeki çölleri yeşertmeye çalışıyor. Aynı hikayede Jules Verne, devasa reklamların artık binalara asılmayacağını, bunun yerine atmosferik reklamların olacağını öngördü. Özel cihazların bulutları bir projeksiyon yüzeyi olarak kullanıp devasa, renkli yazılar ve logolar yansıtacaklarını ve bu reklamların bütün bir şehir tarafından görülebileceğini yazdı.
Bu, uçaklar tarafından dumanla yapılan gökyüzü yazısının ve günümüzdeki modern lazer gösterilerinin temel fikridir. Ve Jules Verne bunu yazdığında uçaklar henüz icat edilmemişti. Peki şimdi karanlık bir hayalet hikayesine hazır mısınız? Kitabın adı Karpatlar Şatosu. Bu kitap sinemanın kehaneti olarak kabul ediliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Romanın hikayesi Transilvanya'daki gizemli bir şatoda geçer. Köylüler şatoda ölmüş bir opera sanatçısının hayaletini gördüklerini ve onun şarkı söylediğini duyduklarını iddia ederler. Romanın sonunda bunun bir hayalet olmadığı, şatonun sahibi olan çılgın mucit tarafından yaratılmış bir illüzyon olduğu ortaya çıkar. Baron, sanatçının sesini o dönemde çok yeni bir icat olan ve gramofonun öncülü olan fonografla kaydetmiş ve bu sesi hareket ediyormuş gibi görünen büyük, gerçekçi portrelerle yansıtma tekniğiyle birleştirmiştir. Yani görüntü ve sesin senkron edilebileceğini yazmıştır. Ve daha da ötesi, şu anda ekranda gördüğünüz ilk sessiz film kitaptan üç yıl sonra, şimdi izlediğiniz ilk ticari sesli filmse kitaptan otuz küsür yıl sonra çıkabilmiştir. Şimdi okyanusların derinliklerine iniyoruz. Nefesinizi tutun. Jules Verne Denizler Altında yirmi bin Fersah isimli bir kitap yazar. Kitapta dünyaya küsmüş olan bir denizci, Kaptan Nemo, Nautilus isimli denizaltısı ve mürettebatıyla yolculuk etmektedir. Kaptan Nemo aslında hiç kimse demektir. Çünkü o dünyaya küsmüştür. Jules Verne bu ismi Yunan mitolojisindeki devlerin arasından kurtulup kendisini hiç kimse olarak tanıtan Odysseys'den esinlenerek vermiştir. Ayrıca Matrix filmindeki Morpheus da Kaptan Nemo'dan esinlenmedir. Ve şimdi kitabın gizemli yönlerine gelelim. Kaptan Nemo'nun gemisi Nautilus elektrikle çalışmaktadır. Ancak romanın yazıldığı dönemde elektrikle çalışan araç sayısı yok denecek kadar azdı. Ayrıca bu denizaltı, denizden elde edilen sodyum ve civanın harmanlanmasıyla kendi enerjisini üretebilmektedir. Bu sistem gemiyi kömür gibi bir yakıta bağlı olmaktan kurtarmaktadır. O bunları yazdığında böyle bir teknolojinin gelişmesine daha çok uzun yıllar vardı. Dostlar, bu deniz altında barutlu silah yoktur. Silahlar elektroşok vererek sersemletip öldüren türdendir. Bu tanım modern elektroşok silahlarının atası olarak kabul edilir.
Jules Verne deniz altında oksijenin hiç bitmediğini, çünkü suyu elektroliz yoluyla bileşenlerine ayırarak sürekli taze oksijen ürettiğini belirtir. Günümüzdeki nükleer denizaltılar ve uluslararası uzay istasyonu yaşam desteği için tam olarak bu yöntemi, suyun elektrolizini kullanırlar. Ayrıca Jules Verne'in denizaltı aracı en karanlık noktaları bile görebiliyordu. Bu da modern denizcilikteki radar sisteminin öngörüsüdür. Peki bir denizaltı fikri Jules Verne'in aklına nereden gelmişti? Aslında çok ilginç bir hikayesi var. bin sekiz yüz yılında Robert Fulton, Napolyon Bonaparte'ın talebiyle bir denizaltı inşa eder. Düşman gemilerine mayın bağlamak için üretilen bu denizaltı, mürettebatın elle çevirdiği bir pervane ile hareket ediyordu. Denemeler yapılır. İki kişiyle yedi buçuk metre aşağıya kadar inebilmiştir. Oldukça ilkel olan denizaltı, Napolyon Bonaparte ve generalleri tarafından reddedildi. Çünkü onlar denizaltını ilkel, güvensiz ve erkekliğe sığmayacak kadar sinsi olduğunu düşünmüşlerdi. Robert Fulton'ın yaptığı denizaltının adı ise Nautilus'tu. İşte Jules Verne kendi kitabındaki denizaltına Robert Fulton'a bir saygı amacıyla Nautilus adını vermiştir. Peki bu adam kendisinden yüz yıl sonra gerçekleşecek olan bilimsel gelişmeleri nasıl biliyordu? O bir falcı değildi. Onun teknolojik öngörülerinin kaynağı muazzam bir araştırma, mantıksal çıkarım ve demir gibi bir disiplindi. Muhteşem bir azimle dönemin teknolojik gelişmelerini, en detaydaki fikirleri bile bulur ve okurdu. Çalışma odasında anlık olarak not tuttuğu yirmi binden fazla kart bulunmuştur. Ama sadece okumak ve not tutmakla kalmazdı. Gelmiş geçmiş bütün cihazlar üzerine günlerce düşünerek şu sonuca varırdı. Bugün bu işe yarıyorsa yüz yıl sonra ne kadar gelişebilir? O bir fikrin elinden tutup asırlar ötesine taşıyabiliyordu. Örneğin bir tabloya bakar ve bunun yıllar sonra insanların görüntülü görüşme yapabileceği teknolojiye ulaşacağını hayal edebilirdi. Kendi kitaplığında on iki bin ciltten fazla kitap vardır ve bunların tamamını okuduğu düşünülmektedir. Ancak başına korkunç bir olay gelir. dokuz Mart bin sekiz yüz seksen altı Fransa. Akli dengesi yerinde olmayan yeğeni Gaston Verne onu sokak ortasında tabancayla vurur.
Aile bu saldırının nedeni konusunda hiçbir zaman açıklama yapmadı. Ama yeğenin paranoid şizofreni olduğu ve amcasının edebi şöhretini saplantı haline getirdiği düşünülüyor. Bu saldırının sonunda Jules Verne ömrünün geri kalanını topal ve ağrılarla geçirmek zorunda kalmıştır. Zaten hastalıklarla uğraşan Jules Verne'i bu olay derinden sarstı. İnsan doğasına olan bakışını olumsuz etkiledi. Artık karamsar ve umutsuz bir adamdı. Bu tarihten sonra yazdığı eserlerinde gelecekteki bilim artık iyilik değil, kötülük getiriyordur. Ve bu gizemli dahi yirmi dört Mart bin dokuz yüz beş yılında yetmiş yedi yaşındayken şeker hastalığı nedeniyle ölür. Mezarına bir anıt yapılır. Bu anıt, ölümsüzlüğe ve ebedi gençliğe doğru adını taşıyor ve Jules Verne'in mezar taşını kırarak elini yıldızlara doğru uzatırken tasvir eder. O, tüm zamanlar boyunca kitapları Türkçe'ye en çok çevrilen yazardır. Hatta Atatürk'ün Anıtkabir'deki kitaplarında Denizler Altında yirmi bin Fersah, Ay'a Yolculuk, seksen Günde Devri Alem gibi kitaplar da bulunmaktadır. İlber Ortaylı dönemin son Osmanlı askerleri için Jules Verne'in sadece bir yazar değil, aynı zamanda modern teknolojinin, bilimin ve ilerlemenin ne olduğunu gösteren, gelecek dünyayı tasvir eden birer ders kitabı niteliğindeydi der. Bu eserler onlara çökmekte olan bir imparatorluğun yerine bilime dayalı yeni bir dünya kurma ilhamını verdiğini vurgular. Kısacası Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet olarak kurulduysa, bunda kitaplarıyla etkilediği binlerce Türk subayı sayesinde Jules Verne'in de payı var. Ruhu sonsuzluğa ulaşmış olan bu yazara saygı ve sevgiyle. Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.